Herkese yeniden selamlar. Bugün günlerden cumartesi. Biz hazırlanıyoruz şimdi. Ben şöyle makyajımı falan yaptım. Saçlarımı dünden örmüştüm böyle. Aslında pek beceremedim böyle kendimde örmeyi yine ama önemli olan benim için böyle yine kıvırcık olması. Geçen Nurşah'ın ördüğü gibi. Şimdi saçlarımı açacağım. Fönle falan hiç uğraşmak istemedim. Yiğit, senin saçların da çok güzel. <laughs> Toplayalım mı saçlarını?
Anne.
Şimdi hazırlanıyoruz. Özgür'ü bekliyoruz işte. Hazır sayılırız zaten hepimiz. İstanbul'a gidiyoruz. <laughs> Kız kardeşim gidecek çünkü çarşamba günü. Son böyle 2-3 günde beraber geçirelim hep birlikte diye düşündük. Öyle bakalım şimdi. Çıkacağız birazdan. Saat şu anda 3'e çeyrek falan var. 3 gibi falan çıkarız biz de büyük ihtimalle. Yiğit'in tişörtünü giydirdim ama tulum giydirecektim ona. Hiç sevmiyor tulum giymeyi ya. Çıkarttırdı bana. Giyelim üstümüzü Yiğit. He? Giyelim mi anneciğim? Ne oldu aşkım? Gidelim mi Yiğit, biliyor musun biz Hiralara gidiyoruz. He? Ne istiyorsun? <laughs> Kuzum benim. Bunları tek tek açacağım. Normalde ben böyle hep iki yandan örüp açıyordum saçımı ama o zaman kalın oluyordu. Bu incelik daha güzel. İnce olması daha güzel yani. Havada bugün burada yağmurlu bu arada. Dün gece saat 4'ten beri acayip bir yağmur var. Gök gürültüsü, şimşekler falan. Ama iyi oldu ya. Antalya çevresinde falan da yağmış galiba. Yağsın da bir an önce şu yangınlar falan sona ersin artık gerçekten. Yiğit'ciğim, onu bırak aşkım artık. İstanbul'da yağmur yokmuş bu arada. Sabah. Ne oldu anneciğim? Tamam. Ha, suyu mu açayım? Ver suya koyalım bir tane. Yiğit de dişlerini fırçalıyor. Al. O yüzden biraz şey yaptım aslında, çekindim gitmeye. Hani yağmurlu yolda nasıl gideceğim falan filan ama İstanbul tarafında yağmur yokmuş çok şükür. Burada da saat 4'ten sonra azalacaktı. O yüzden bu saati bekledim. Anneciğim ama ondan sürekli sürülmez ki. Tamam bu son bak, tamam mı? Tamam bitti artık.
Öyle bir yağmur bastırdı ki. Tam biz çıktık, markete uğradım çocuklara bir şeyler alayım diye. Tam arabaya bindik. Felaket bir yağmur indirdi. İnşallah yol boyu böyle olmaz ya. Böyle olursa yandık. Deniz de korkuyor. Anne gidebilirsin değil mi? Gideriz inşallah Allah'ın izniyle. Şu anda Serdivan'dayız henüz. Bakalım.
Ben istiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Oo, uçak sürüyoruz. Yes. Yes. Sen de. Git kutuya bas. Kutuya bas.
Trafik var burada biraz.
Bas kutuya.
İzmit'i çıktım sanırım. Tam olarak neresi bilmiyorum şu anda ama buralarda hiç yağmur falan yok.
Oo,
Ama çok trafik var. Bir 20 dakikadır falan trafiğe takıldım.
uçağımızı.
Yiğit 7'ye basacak. Heh. Biz geldik. Biz geldik ama Dilay teyzemler yoklar. AVM'delerdi onlar. Hala da gelmediler. Biz onlardan önce geldik. Yiğit. Yiğit. Geldik mi sonuna?
Kaç saattir anne onlar kaç saattir AVM'deler?
Vallahi onlar 3-4 saattir AVM'deler oğlum. Yavaş sallayın.
Al aşkım. Yiğidem al.
<laughs>
Ondan çıkamıyorum.
Hala. Başka var ama.
Ne oldu?
Adam zabıta geliyor diye tepsileri bıraktı. Allah'tan parayı vermiştim.
Aa, deliler sürüsü.
Kaçtı, tepsiler kaldı. Ya Deniz ya.
Hadi köyde misin koy hadi.
Yuşa ne yapıyorsun orada?
Evet, ben de bebeler kervanına katıldım sonunda.
Ne yapıyorsun canım orada?
Allah'ım yarabbim ya. Burada havalar daha güzel.
Şu çocuklara bak sen. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ani bir baskın oldu yalnız.
Evet. Bugün ertesi gün annem geldi. Sabah gittim onu aldım.
Ertesi gün sabah bu.
Hep beraber birlikteyiz bugün. <laughs> Yiğit sen de mi
Evet.
Bak ne yapacağım?
kahve içiyorsun?
Bak anne bak ne yapacağım anne.
Anne dökecek onu.
Yiğit yiğit yiğit.
Anne bak, anne ne yap?
<laughs>
Bak anne ne yapacağım bak.
Ne yapacaksın?
Çocuklarla savaş. <laughs> Deniz.
Anne çocuklara kahve mi içiriyor?
Deniz kahveni çekse iç. Benim kahvemi aldı. İçiyor, soğumuş ya zaten.
O sevmez ki aynen.
Seviyor, baksana içiyor.
Ha, önceki kahve mi? Soğuyan kahve mi?
Soğuyan
Ben sıcak nasıl içiyordum?
<laughs>
kahve yapıyoruz şimdi.
Yiğit.
Kendimize kahve içeceğiz.
Gözlüğüne takmış ya aynen. Evet. Ay Allah. Hadi çek kız sen de hadi sigara
Ben video
Abi
içelim ya.
çekiyorum şu an.
şu an video çekiyorum.
Aynen.
Haluk abi
Danimarka'dan da misafirlerimiz var. Haluk abi.
YouTuber oldu biliyor musun?
<laughs> Haluk abi ne oluyor? <laughs>
Baba hani top oynayacaktın?
Bugün bayağı kalabalığız.
Abi de oynuyor ya.
Gelmedi ki.
Sonra beraber oynayalım.
İyi ki doğdun yapacağız, tamam mı? 1, 2, 3.
İyi ki doğdun Dilay. İyi ki doğdun Dilay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi üfleyin. 1, 2, 3.
Oh.
Hadi öpün annenizi de.
Allah hep yüzünüzü güldürsün.
Şu an. <laughs> Bir tane çeksene öyle.
Amin.
Hadi evet öperken çek.
Şöyle.
Bir de kocan öperken çeksin.
Ben de çekeyim.
Sen de öp ama olmaz.
Neresinden öpeyim?
<laughs>
Alnından öp, alnından.
Yok ya.
Hadi bir de tek çekin tamam.
Heh, yan yana dur.
Kızımızı alamadık, sahile geldik. Bugün Dilay'ın doğum günü. Doğum gününü kutluyoruz hem burada.
Benim oğlum.
Hep beraber babamlardaydık bugün. Birsen ablanın falan da oğlu vardı, gelini. İşte erkek kardeşi, onun eşi falan vardı. Hep beraber buluştuk orada, güzel bir mangal partisi yaptık. Şimdi soluğu sahilde aldık.
İleride ya.
Işık şöyle daha iyi.
Onu yakma, boş ver ya.
Kızlar. Merhaba.
Anne onu yakma, anne onu yakma.
Onu yakma hadi.
Yakmayayım onu, sonra yakalım.
1, 2, 3.
Ben üfleyemedim ama.
Hadi bir daha yakayım.
Üfle
Tamam bir tane daha yak.
Bir daha yakın.
üfle üfle. Anne büyük büyük gelmeden üfleyemiyorum ya.
Hadi bir tane üfle. Bir tane Hira, Nevale Hüseyin'le gözüküyor sadece. Bir dakika diyorum.
Hira da üflesin.
Hira da. Hadi 1.
Huu, alkış.
Hadi bakalım.
Ya.
Hadi.
Ben üflerim.
Hadi bakalım.
Hadi gel ben de çekeyim. Şöyle ben de çekeyim.
Aynen Şengül teyze de çekiyor.
Tamam.
Tamam Salih sen de geç. Çekiyorum.
Çocuklar bir çekin. Ben gözükmüyorum ama dur şöyle ortaya açayım mı?
Yiğitim de arabada uyuyor.
Sen de gelsene.
Dayanamadı o.
Anne anne anne.
Hadi çek.
Anne baba.
Haydi bakalım.
Hadi bakın.
Haydi bakın, herkes baksın babaya.
Hira. Salih gül. Tamam bayağı çek.
Sanki teyze biraz da yapıyor.
Dilay. Yaş 23 mü 32 mi, doğruyu söyle.
Tabii ki 23.
<laughs> 32'yim ama hissettiğim 23 mü diyorsun?
13 13.
Aynen.
18 demeliydin o zaman.
Gel 32 olduk ya, yalan dolan.
Tamam pasta yaptırmayın lan.
Hadi bakalım. Ay çok kötü koktu.
Hadi toplayın şimdi.
Şuraya telefon.
Uyandın mı sen aşkım? Ha? Pasta yiyelim mi bebeğim? Ha?
Ben pastadan yiyeceğim.
Hasta şey bıçak getirdi.
Aşağı dikkat.
Ha, aşağı.
Biraz uzakta yap.
Gel kız buraya. Cimcime. Alıyor başını gidiyor valla. Valla. Kimin kız bu araba? Satıcıların falan herhalde. Çocuklar ve yeni arabaları.
Dik durun dik.
Çöpümüz de elimizde.
Dik durun evet.
Şu ileride çöp var Dilay.
Aynen atacağım.
Yok mu?
Hayır aynen çöpümüzü sağa sola bırakmıyoruz, taşıyoruz.
Onu bana versen çantamı.
Su yok oğlum, döktüm suyu. Çöpümüzü alalım şekilde.
Şöyle yürüyeceğiz şimdi biraz.
En güzel şey bence şu çocuklara. Kesin çözüm yazacağım.
Zabıta ceza yazarız biliyorsun.
Zabıta geliyor, kaç.
Adalar.
Sız oğlum sız. Sen sensin.
Çocuklar keyfiniz yerinde mi?
Evet.
Evet.
Atlayasım geldi.
Çok mu?
Şu denize atlayasım geldi. Baba baksana biraz. Ne? Oğlum baksana biraz.
Ne hızlı yavrum.
Basarsak düşeriz. Bas yavaş. Sıkı tutun baba hadi ya. Aa, bizim dünkü geldiğimiz park. Hayır.
Enişte market alışverişi taşıyor
Alışveriş.
Hepsi burada.
gibisin. <laughs> Alışverişte
Çocuk sırtına alın.
Aradığın her şey burada.
bunları mı aldın?
He.
Burada, hepsi burada.
Evet.
Hadi oynayalım.
Evet tamam. Burada park var, orada biraz oynar.
Dila enişten marketten neler almış gördün mü?
Evet.
Ha. Evet gördüm.
5 tane haşere almış.
Kızlar. Yorulduk mu?
Evet.
Evet ama hala geziyor.
Çok yoruldum.
Denizle Yiğit gibi.
Yiğit de salıncak çarpmasın.
Anneciğim beni artık eve getirir misin?
<laughs> Hayır götürmüyoruz seni, bizimlesin.
Çok yoruldum.
Saat şu an kaç? Saati de söyle Nuray'cığım.
Lütfen.
Vallahi saat şu an kaç bilmiyorum.
Saat 11.30.
Saatim yok. Saat 12'ye falan geliyordur büyük ihtimalle.
Saatimizi söylüyorum.
Ben de namaz kılacağım.
<laughs>
Saat şu an tam 23:46.
Yani 12'ye çeyrek var işte.
12'ye geliyor işte.
Sabahtan beri dışarılardayız yine.
Yes.
Bir günü daha sokakta bitirdik. <laughs>
Nuray halay çektiğimizi çektin mi?
Evet çektim. Bugün halay falan da çektik
Oo süper.
Artık
orada. Onları da çektim. <laughs> Ekleyeceğim onları da.
Sen de teyze.
<laughs>
Bugün kalacaksın sen teyze.
çok, yok çok yoruldum valla.
Seni bırakmayacağım.
Anneciğim.
Gideyim.
Teyzesi.
Biraz şey gibi
Tülay.
Nemli nemli.
hissediyorum kendimi.
Yiğit'i bindirsene.
Kendi kendime hissediyorum kendimi.
Geç şimdi. Gel aşkım gel.
Yok.
Geçebilirsin.
Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh, ah.
Az önce aslında biz çektik ama.
Neredeyse 5 dakika boş boşuna konuşmuş.
Vallahi ilk defa Nurşah'ın eline verdim telefonu. Nurşah sen konuşacaksın dedim. O da video...
Ama kendi kendine gitti. Bazen oluyor ya öyle ya.
Aynen. Biz de video çekiyor zannediyorduk ama.
Otomatikmen gidiyor ve kaydetmemiş.
Ama
Evet, ne diyorduk? Şu anda saat 1:30 ve biz trafikteyiz.
Evet, şu an 1:30'da ve biz nerede? Bostancı'da. Burada çakılı kaldık. Feci bir trafik.
Ve yol çok kötü durumda. Kamera dönüyor mu böyle Nuray abla?
Kamera, hayır döndürme kamerayı.
Dönmüyor değil mi?
Aa. Kayınvalidemi bıraktık. Giderken sahil yolundan gittik, Caddebostan falan.
önüm açıldı.
Dönüşte E5'ten. E5'e daha yakınlar onlar çünkü.
Keşke şeyden gitseydik.
Vallahi ya keşke sahil yolundan devam etseydik yine. Ama burada kaza var büyük ihtimalle. Çünkü ileride ambulansların falan ışıkları gözüküyor.
Evet. Yani 1:30'da bu pazar günü.
Buraya kadar çok iyi geldik de.
Hiç akıl işi değil. Ve yol şu anda berbat durumda. Şöyle göstereyim. Yani
Şu an nasıl alıştın değil mi? Çekebilirsin sen de artık vlog.
<laughs> Biraz önceki 5 dakikalık deneyimle iyiydi yani. Ama boş boşuna konuştum ya. Ne konuştuğumu da unuttum şu anda, ne anlatacağımı bilmiyorum.
Şeyden bahsediyoruz. Çarşamba günü gidiyorsun ya.
Ha, evet maalesef.
Ne hissediyorsun diye.
Çarşamba günü ayrılıyoruz.
Ha gelecektin, ha geldin derken geldin.
Bitti. Bitti ve gidiyorum.
Tatil bitti bile. Tam bir ay, bir hafta değil mi?
Evet, neredeyse 40 gün.
Oldu.
Neyse artık seni inşallah görüşürüz yine.
İnşallah canım benim.
Şurada 8. aya ne var?
Yani Zafer artık ikna edeceksin. Ben bilmiyorum, Zafer söz verdi bize.
Bu vlogu izlerse Zafer duysun. Zafer duyuyorsun değil mi? <laughs>
Zafer duy bizi. Yan çizmek yok bu defa.
Yok bu sefer o da kararlı yani.
Nurşah kahve makinelerimizi unutmayın. <laughs> Kahve makinelerimizi getirmek için arabayla gelmen lazım diye.
Nurov seneyi de getirmiyormuşum. O zaman herhalde gelmeyin dersiniz bana.
Aynen o zaman gelmeyin.
Arkada Deniz ve Hüseyin var.
Hüseyin uyudu mu geri?
Hüseyin bir ara ağladı, uyandı. Şu anda geri uyudu ve Deniz. Deniz uyudun mu? Ha, burada.
Uyuma çabaları yüzünden. Uyuma çabaları.
Az önce siz eve dönerken halimizi bir görseydiniz. Annem vardı arkada. Annem maşallah
Bayağı bir coşkuluyduk.
Uyuma çabaları yüzünden.
enerjisi.
Şu anda hepimiz yorgunuz.
Anne senin enerjinden istiyoruz.
Evet.
Ne?
Şu anda benim gözlerim gitti yani.
Ben de acayip çok
Bayağı yoruldum ben.
Şu an
fenayım. Dün gece
Bayağı yoruldum.
uyuma anne.
5'te falan uyudum.
Şu an uyuma.
Gözümden uyku akıyor şu an.
Anne.
Siz 5 duydunuz ben.
Efendim anneciğim.
Şu an uyuma çabaları yüzünden.
Yiğido. Ne yapıyorsun aşkım?
Uyu anneciğim. Yat oraya,
Sıkıldın mı?
İşte
yastığın da var.
Sen hiç yorulmadın herhalde.
yoruldum, uyumak istiyorum.
Hiç, hiç enerjisi bitmiyor.
Hayır Yiğit'ciğim, hayır hayır.
Hayır.
Yiğit'i mecburen öne aldık çünkü şu an trafik var.
Evet.
Yiğit arkada durmadı maalesef.
Yani aslında şu an kanunlara aykırı bir iş. <laughs> Ya kaldık burada resmen, sinir oldum ve çok uykum geldi.
Vallahi. Ay bir de daha eve gittiğimizde de yıkamayı
Oo. Allah'tan Hira uyumuş. Tek Hüseyin var.
Hira Dilay'ın kızı gibi bir şey oldu maşallah.
Onu da ellemiyor, ekrana koymadı.
Maşallah çekeceksin.
Ben mi?
Ama yalnız şunu yapman lazım sürekli arkadaşlar, arkadaşlar,
Yok.
Anne şuraya gir,
arkadaşlar.
Evet.
şuraya gir anne.
Bak hiç dedim mi ben? Hiç duydunuz mu benden şu
Anne.
Ben de hiç söylemem öyle arkadaşlar.
anda? Yok.
Anne şuraya gir, anne şuradan gir.
Arkadaşlar. Ben hiç söyledim mi arkadaşlar?
Şuraya gir.
You have arrived, it's the place. No more doubt, the time is now and you have the planet. Become one like.